Şükür gelebildin.
Anca vallahi abi.
Kimmiş öğrendin mi o sırık?
Yok abi, in mi, sin mi? Sen gösterdikten sonra herifçioğlu toz oldu.
Sen niye geldin oğlum? Sen de toz ol. Toz ol, elimden bir kaza çıkacak şimdi.
Kusura bakma abi.
Ulan bir işe yarayın be! Dama direkt kapıya kürek! Dama direkt kapıya kürek!
Abim. Abilerin güzeli. Bu Ayten kim Allah aşkına?
Şuradaki en yüksek dallardan biri olacak inşallah.
Vay be. Büyüksün abi. Büyüksün de. Bu dedin ya Ayten yengenin yanında bir sırık varmış.
Ee?
Ya yengenin aklı bu sırıktaysa, gönlü bu sırıktaysa, bu sırığa bakmaktan seni göremiyorsa? Ne yapacağız abi? Ya abi biz bu çıban başlarını nasıl temizleyeceğiz? Yani sen nasıl yapacaksın? Nasıl temizleyeceksin?
Yüreğine güveneceksin oğlum. Yüreğine. Bu yolda silah işlemez Osman Efendi. Yüreğinin sabrıyla öldüreceksin rakiplerini. En büyük silahtır yürek. Sonra da sevdiğine kavuşacaksın.
Eyvallah. Eyvallah. Yüreğine güven, aşk harekatına devam diyorsun.
Hop! Ders çalışmıyor musun oğlum sen?
Abi ben kazık kadar adam oldum artık ya. Bana bir şey olmaz.
Kazıkta sıkıntı yok, adamda sıkıntı var. Yolundasın. Nasıl? Bir vukuat var mı?
Asayiş Berkemal Necdet. Merak etme. Tosunlar fena kaptırdılar mı?
Allah aşk özgürlüklerine zeval vermesin, ne diyeyim? Yuh lan. Bu ne zaman düştü buraya?
Kim diyor ya?
Bak bak, çekirdek çitliyor.
Oo, bu da mı burada?
Buna hemen hesap açın. Oynasın oynasın ötülsün, sonra ben kucağımda hoplatacağım. Sen de kaybol ortadan hadi.
Oo Bülent kardeş.
Necdet.
Aşk olsun, buraya kadar geliyorsun, benim yanıma uğramıyorsun.
Uğrayacaktım da. E malum oyuna dalınca.
Dalınca çıkması da zor oldu. Keyfiniz nasıl ağalar beyler? Maşallah kahve bellemişsiniz burayı. Çay parasına oturun. E biz de kapatalım dükkanı.
İşte biz de bütçemize göre.
Oğlum hesap açın buraya.
Necdet ne gerek var? Zaten ben birazdan kalkacağım.
Kardeşim burada büyük oynarsın, büyük kaybedersin şimdi. İnsanların yanında konuşturma beni. Sen raconu gerisine karışma. Sen bensin, ben senin. Otur. Şeytanınız bol olsun.